İkinci sorudan başlayalım. İkinci soru için gönüllü var mıdır arkadaşlar? Ben var ya ben efsane ikinci soru çözerim diyen var mı aramızda? Hemen kalemimi de aldım. Renkli kalemimi, pembiş kalemimi. Bakıyorum. Kızımla başlayalım o zaman. Türkan'cığım hadi başladık. Seninleyiz.
Hocam 3 basamaklı demiş. 3 tane çizgi çizerim o zaman.
Tamam. Bir saniye. Şu kalemimi ayarlıyorum. Özür dilerim. Evet.
Rakamları farklı 600'den küçük dediği için yüzler basamağını sadece 2 ve 4 getirebilirim.
Evet. 600'den küçükse o zaman buraya 2 ve 4 yazabilirim dedik.
Oraya evet 2 tane oluyor oraya. Rakamları da farklı demiş.
Tamam. Hı hı.
Toplamda 5 elemanım olduğu için birini kullandım. 4, diğeri de 3 oluyor. Çarptığımda da 24.
12 çarpı 2'den 24 tane sayı elde ediyorum. Tamam, çok güzel. Türkan'ın yaptığında sorun var mı arkadaşlarım? Takıldığımız bir yer. Gayet kolay değil mi? Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruya da kim yardım etsin bize? Yağmur yardım etsin. Yağmurcuğum sendeyiz.
Hocam 13 kişilik sınıftan başkan ve başkan yardımcısı seçecekmiş. Başkan için 13 kişi oluyor.
Hı hı. 13 seçeneğimiz var.
Eğer başkanı seçersek başkan yardımcısı için 12 kişi oluyor.
Evet.
156 oluyor sonra.
Bu ikisinin çarpımı da 156 oluyor. Güzel. 8'e bakalım. 8'e gönüllümüz var mı? 8 için gönüllü istiyorum. 6 kız, 4 erkek öğrenci yan yana sıralanacaktır. Bu öğrenciler başa ve sona birer kız gelmesi koşuluyla ve erkeklerin birbirinden ayrılmaması koşuluyla kaç farklı şekilde sıralanabilir demiş. Önce başta ve sondaki sanırım kızları yerleştireceksiniz. Sonra erkekleri bağlayacaksınız ve sıralayacaksınız. Evet, nasıl olur? Kim söylesin? Bakıyorum. Mehmet söylesin. Evet Mehmetciğim, seni dinliyoruz.
Burada ilk önce bağlayabiliriz çünkü başa da bir kız gelecek, sona da bir kız gelecek.
Hı hı.
Bağla bu sorunu çözebiliyoruz.
Evet. Önce erkekleri bağladık. Sonra devam edelim.
Evet. Ama bir de kızları bağlayacağız.
Şuraya birer tane kız seçelim mi oğluşum?
Çünkü seçelim.
Seç bana.
Kız kız sonra dört tane kız kaldı.
Daha seçmedin ama seç.
Erkek öğrenci
Daha seçmedin. Bu kızları daha seçmedin. Seç.
2 faktöriyel olur.
Evet. 6'nın ikilisiyle önce kızları seçiyorsun. Sonra da sıralıyorsun. Bunlar ne kadar yer değiştirir?
2 faktöriyel kadar yer değiştirir.
Evet. 2 faktöriyel kadar. Önce kızları seçtim. Sonra 2 faktöriyel kadar yer değiştirir dedim. Kızların sayısı kaça düştü?
4'e düştü.
4 kıza düştü. Erkekler ayrılmasını istedim. Erkekleri bağladım. Şu an kaç kişi var elimde Mehmet?
Hocam toplamda 8 kişi var ama 4'ü erkek.
Tamam ama bak erkekleri bağlayınca kaç kişi var şu an elimde diyorum.
5 kişi oldu.
5 kişi var. 5 kişi ne kadar yer değiştirdi?
5 faktöriyel.
Evet. Sonra ne yaptım?
Bir de erkekler yer değiştirecek 4 faktöriyel.
Evet, ipini çözdüm. Erkekler de 4 faktöriyel kadar yer değiştirdi. Şimdi burada artık bakıyorum ne yapabiliriz? Açtım bunu. 6, 5 bölü 2 çarpı 2 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel ve 4 faktöriyel. Şunlar birbirini götürdü. 6 çarpı 5 çarpı kalanı yazıyorum. 4 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel dedim. Şurasının çarpımının sonucu ne olur Mehmetciğim?
Hocam oranın çarpımı 6 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel olur.
Tamam, süper. Aradığımız cevap da Ceyhan olur. Çok güzel. Teşekkür ederim. Mehmet'in yaptığında sorun var mı? Takıldığımız bir yer? Yok. Peki, sildim. Şimdi diğer sorumuza bakalım. İsmet parmak kaldırıyormuş. İsmet söylesin.
Hocam 3 basamaklı diyor. 3'e tam bölünen diyor. Son basamağı 3, 6, 9 olabilir.
Evet. Ha, şu dördüncü soru arkadaşlarım. Bu dördüncü soruyu geçiyorum. Çünkü bu dördüncü soru 3'e bölünebilmeyle alakalı. Ki biz onu şeyden öğrendik. Ne onun adı? Aslında geçmişte modül aritmetik diye bir konumuz vardı. Oradan yaptığımız bir soru tipi bu. Yani müfredatımızın dışında bir soru tipi. Teker teker yazmak gerekiyor aksi takdirde. Normalde çok pratik bir çözüm var ama modül aritmetiği artık anlatmadığımız için o soruyu geçiyoruz arkadaşlarım. Dördüncü soru iptal sorular içerisinde. Yani yapmanızı beklemediğimiz sorulardan bir tanesi. Öyle söyleyelim. Menemene bakalım. Olur mu? Olur. Oku bakalım sorumuzu.
Menemen kelimesinin harfleri yer değiştirerek elde edilen 7 harfli kelimelerin soldan sağa okunuşunun kaçında M harfinden hemen sonra E harfi gelir diyor.
Evet.
Ne yaparız?
Hocam burada tekrarlı permütasyon var.
Evet, süper. Nereden anladın?
Kaç harf var? Hocam tekrarlı harfler var.
Evet, harika. Bir de şuna bak.
7 harf var. M harfinden sonra E gelir diyor.
Hemen sonra ama bak. M harfinden sonra başka bir şey İsmet. M harfinden hemen sonra başka bir şey. Hemen sonra deyince anlıyoruz ki M ve E harfleri nasıl olmalı?
Yan yana olacak.
Bağlı olmalı. M ve E harflerini bağlıyoruz. Ve bunları çözme hakkımız var mı peki İsmet?
Yok hocam.
Evet. Nereden anladın? Neden yok bunları çözme hakkımız?
Hocam bağlı. Hocam koşul öyle değil mi? M'den sonra E hemen sonra diyor.
Evet. Hemen sonra gelecek diyor. Yani önce M gelecek diyor bir de, değil mi? O yüzden bunları çözme hakkımız da yok.
Evet.
Şu an elimizde kaç tane terim var oluşum?
5.
5. 5 tane terim ne kadar yer değiştirir?
5 faktöriyel.
Evet, bölü. Tekrarlı yapacağım demiştim. Kaç tanesi tekrarlanıyor?
3 faktöriyel çarpı 2. Yok 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel.
Evet, buraya bakmıyorsun artık. Bağladıktan sonra şu hale geldi sorun. Şimdi şu M'ler, yuvarlak içindeki harfler birbirinin aynısı olduğu için 2 faktöriyel dedin. 2 tane de N aynı olduğu için 2 faktöriyel dedin. 5 faktöriyel 120, 4'e böldün. Aradığın cevap 30 olarak bulundu. Burada sorun var mı arkadaşlarım? Takıldığımız bir yer var mı? Tamam, güzel. Peki, geçtim.
Hocam yukarıda bir soruyu atladık sanırım.
Hangi soru aşkım? Şu soru mu?
Bir başkanla başkan yardımcılığı yok.
Başkanla başkan yardımcısını yaptık. 13 çarpı 12 dedik.
Hı, tamam.
Tamam, yaptık aşkım. Tamam mı? Bir şunu atladım. O da zaten müfredat dışı diye atladım. Bilinçli olarak atladım yani.
Tamam. Tamam hocam.
Şu soruları hatırlıyor muyuz arkadaşlarım? Nasıl yapıyorduk bunları? Ne sorusuydu bunlar? Cevap verin. Bunu ben yapacağım. Ne sorusuydu?
Hocam 1 1 1
Kenarlarına 1 1 1 yazıyorduk hocam.
Evet, kenarlarına bir bir yazarak yaptığımız soruydu. Aferin benim çocuklarıma. Şimdi özellikle böyle aralarda boşluklar varsa tekrarlı permütasyonla direkt yapamıyorduk ama kenarlara bir yazıyorduk.
Ben çöz.
Amacınız A'dan B noktasına ulaşmaktı. A'nın bulunduğu doğrular, bakın A'nın üzerinde bulunduğu doğruları şöyle çizersek arkadaşlarım pembişle, çizemedik pek ama neyse.
Diğer tarafını da çizersek A'nın üzerinde bulunduğu doğruların her köşesine 1 yazıyorduk. Yazıyorum 1, 1, 1. Buraya yani şu noktaya tek ihtimalle gelebilir demektir bu. Aynı mantık 1, 1, 1 yazıyorum. Sonra A'nın köşesine diğer iki köşedeki elemanların toplamıyla ifade ediyorduk. 1, 1 daha 2. Topladım. 2, 1 daha 3. Sonrasını siz söyleyin bana kaç?
4.
4. 3, 1 daha. Topladım.
4.
3.
Ay 3. Burası 4.
Topladım. 4. Şimdi burası 3 ise aşağıya da ancak neyle gelebilirim? 3 ile gelebilirim.
3 ile.
Burası için şimdi şu büyük dikdörtgene bakın. Köşelerine. Topladığınız kaç oldu?
7.
7.
7.
7.
Buraya geldiniz. Buraya kaç seçenekle gelebilirsiniz?
3.
3 seçenekle gelebilirsiniz. Çünkü buradan ancak devam edebilirsiniz. O yüzden gene 3 seçeneğiniz var. Aşağısı için kaç seçeneğim var?
10.
10. Şuraya kaç farklı şekilde gelebilirim? Bu sefer şu yatay dikdörtgene bakıyorum. Değil mi arkadaşlarım? Yatay dikdörtgen için kaç seçeneğim var?
7.
7. Ve B için de kaç seçeneğim var?
17.
17. Burada sorun var mı arkadaşlarım? Takıldığımız bir yer? Yok. Peki şu 10. soruya bakalım. 10. soruyu okuyorum, siz düşünün. Takatuka kelimesindeki harflerin yerleri değiştirerek T ile başlayan fakat U ile bitmeyen kaç kelime yazılabilir demiş. T ile başlayacak diyor ama U ile bitmesin diyor. T ile başlasın, U ile bitmesin. Ecem sendeyiz.
Hocam ben tüm durumdan istenmeyen durumu çıkardım burada.
Tamam. Tüm durumumuz ne?
Tüm durumumuz toplam T'yi yerleştirdiğimizde 7 tane boşluk kaldığı için 7 faktöriyel.
Şimdi önce T'yi yerleştirdim diyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 pardon. Hı.
7 tane.
T'yi yerleştirince ne yapmış oluyoruz Ecem? Önce
Toplam
T'yi yerleştirdik bak. Ne yapıyoruz?
T'yi siliyoruz oradan.
Heh. Ana kümeden sildik.
T'yi sildik.
Güzel.
Evet.
Geriye kalanlar da ne yapıyoruz?
Toplam 7 tane boşluk kaldı.
Evet. Ne olur?
7 faktöriyel oldu.
Evet.
7 faktöriyel bölü 3 tane A var.
Ama bak bunlar evet. Evet.
3 faktöriyel.
Tamam.
2 tane de K var çarpı 2 faktöriyel.
Tamam. Güzel. Başka yok herhalde.
Eksi bu sefer U'nun istenildiği durumları bulalım.
Şimdi bunu bir hesaplayalım. 3 faktöriyele kadar açtım. 3 faktöriyel gitti. 3 faktöriyel dışındakini de normal yazdım. Sadeleştirdim. 6 kere 7 42. 10 ile çarparsam 420. Burasının sonucu 420'ymiş tüm durum. Şimdi istenmeyene bakalım. İstenmeyeni nasıl buldun?
Sonuna U'yu yerleştirdiğimde toplam 6 tane boşluk kaldı. 6 faktöriyel bölü yine 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel.
Evet. Şimdi U'yu da yerleştirdi Ecem. Geriye 6 tane adam kaldı. 6 faktöriyel dedik. Bunlardan 3 tanesi A, 3 faktöriyel. 2 tanesi K, 2 faktöriyel. 6 faktöriyeli de açtık. 6, 5, 4, 3 faktöriyele kadar. 3 faktöriyeli aynen tuttuk. 2 faktöriyeli de açık yazdık. Sadeleştirdik. 6 kere 5 30. 2 ile çarparsam 60. Çıkardık. Cevabımızı 360 bulduk. Ecem'in yaptığında sorun var mı arkadaşlarım? Çok güzel yaptın hocam. Aferin. Takıldığımız bir yer var mı? Yok. Peki. Evet. Böylece bu testi bitirmiş olduk. 14 numaralı testi. Şimdi sizden arkadaşlarım şahsen şunu yapmanızı istiyorum kuzucuklarım. Şu sorumuza herhalde 30 kişi var şu an dersimde. Tamam. Şimdi şu soruya bakmak istiyorum. Bu sorunun cevabını 38 vermişler ama ben iddia ediyorum ki bunun cevabı 36. Çünkü şöyle bunu beraber bir çözmek istiyorum. Size bir daha göstermek istiyorum. Sorunun çözümündeki hata, yani arkadaşlarınız da başka yerlerden de geldi. Hocam bunun cevabı 38 olmalı diye. Bence 36 olacak arkadaşlarım. Şimdi yaptığınız hatayı da göstereceğim. Şimdi amca benden istiyor ki 3 basamaklı sayılar oluşturmamızı istemiş. 4 ve 6'nın da yan yana olmasını istemiş. Şimdi rakamlarımı çiziyorum arkadaşlar. Bu pembe güzel görünüyor mu? Rahat görünüyor mu? Başka bir renk mi alayım?
Şu maviyi alayım olmazsa. Şimdi bizden ne istemiş? 3 basamaklı sayılar yazmamızı istemiş. Ve içerisinde 4 ve 6'nın olmasını. O zaman birine 4'ü yazıyorum, birine 6'yı yazıyorum. Tek durum var. Buraya ise siz genelde arkadaşlarım 9 yazıyorsunuz. Yaptığınız hata işte tam olarak da burada başlıyor. Siz buraya 9 yazıyorsunuz. 9 yazdığınızda hani 9 farklı seçeneğim var anlamında 9 yazdığınızda çarpı diyorsunuz, bağladın 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel diyorsunuz. O kısım yanlış oluyor arkadaşlar. Buraya 9 yazamazsınız. Neden? Son basamağı 4, 6, 4 seçtiğinizde tekrarlı permütasyon yapmanız gerekirken son basamağı 4, 6, 5 seçtiğinizde yani rakamları farklı olduğunda normal permütasyon yapmanız gerekir. O yüzden hata oluyor. Anladınız mı söylemeye çalıştığımı? Bir kere daha söylüyorum. Yanlış yapan arkadaşların hemen hemen hepsi son basamağı 9'u 9 farklı seçenek var deyip buraya hem 4'ü hem 6'yı hem de 4 ve 6 dışında ve 0 dışında istediğim bir sayıyı seçebilirim diyor. Hata orada başlıyor. Eğer buraya arkadaşlarım 4 seçerseniz tekrarlı permütasyon yapmanız gerekirken buraya 5 seçerseniz yani 4 ve 6 dışında bir sayı seçerseniz normal permütasyon yapmanız gerekiyor. O yüzden ben size doğru çözümü göstereceğim. Sizin hatanızı da söyledim. Şimdi yapmamız gereken şey 4 var, 6 var. Rakamları farklı olduğu durumu ayrıca inceleyeceğiz. Şimdi 4 ve 6 varsa 0'ı da en başa koyamayacağımız için en sona da koyamıyoruz. Neden koyamıyoruz? Onu ayrıca inceleyeceğim çünkü arkadaşlarım. 0 kendi içerisinde yer değiştirebiliyor. Şimdi 0'ı attım, 4 ve 6'yı attım. O zaman bu rakamlar 1, 2, 3, işte 4'ü attım, 5, 6'yı attım, 7, 8, 9. Şu adamlardan birini seçiyorum arkadaşlar. Tek durum var, tek durum var, 7 durum var. Seçtim. Seçtikten sonra seçtiğim sayılar şu koşul altında. 4, 6 yıldız şeklinde. 4 ve 6'nın ayrılmasını istemiyorum. Bağladım. Şu an elimde kaç tane adam var? 2 tane adam var. 2 faktöriyel kadar yer değiştirir. İpini çözerseniz 4 ve 6 da kendi içerisinde 2 faktöriyel kadar yer değiştirir. O zaman bu seçenek 7 çarpı 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyeldir. Yani 4 kere 7'den 28 olur. Sonra devam ediyorum arkadaşlar. Bu sefer diyorum ki 4 olsun, 6 olsun, bir de 0 olsun. 0'ı biliyorsunuz burada almamıştık. 0'ı ayrıca almam lazım. 4'ü seçiyorum 1, 6'yı seçiyorum 1, 0'ı da seçiyorum 1. Burada tek durumum var. Ama diyorum ki şu adamlar şu an elimde 4 var, 6 var, 0 var. Bir kere 0'ın en sonunda olması lazım. Bu iki adam kendi aralarında ne kadar yer değiştirir? Çarpı 2 faktöriyel kadar yer değiştirir. Buradan da 2 tane sayı geldi. En son durumdaysam nasıl olabilir?
4, 6 ve 4'ü seçmiş olabilirim arkadaşlar. 4, 6 ve 4'ü seçtim diyelim. 4, 6 ve 4'ten oluşacak rakamlar 6 ve 4'ün yan yana olma koşulunda 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyeldir. Yani kaç tanedir? 3 tanedir. Aynı şey işte 4, 6, 6 için de geçerlidir. Bu da gene 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyeldir. Yani 3 tane de burada vardır. O zaman 3, 3, 6 tane de buradan gelecektir. 2 vardı, 28 vardı. Hepsini toplarsanız aradığınız cevap 36 olur. Bakın bastıra bastıra söylüyorum. Bu sorunun cevabı 36'dır arkadaşlar. 38 değil. Yaptığınız hatayı anladınız mı?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor canım.
Sıfırı neden ayrı değerlendiriyoruz?
Sıfırı neden ayrı değerlendirdim? Çünkü ben 4 ve 6'nın değil, yani birbirlerinden ayrılmalarını istemiyorum. Yapışık olmalarını istiyorum. Sen şimdi 4 ve 6'yı <coughs> yapışık aldın ve bağladığın zaman burada iki tane terim oluyor. Bu iki terim 2 faktöriyel kadar yer değiştiremez ki 0 en başa gelemez. 0 en başa geldiğinde sayı basamak değerini kaybeder. Ya da 0 ortaya bir yere gelemez. Çünkü 4 ve 6 beraber olsun diyor. O yüzden 0 özel bir durum olduğu için 0'ı o yüzden ayrı aldım.
Hocam,
Efendim.
hocam 6 4 6 diye olmaz mı? Bir de.
6, 4, 6 var işte bu. 4, 6, 6'nın yer değiştirmiş şekli. 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel kadar yer değiştirir dedik.
Ha, tamam hocam.
Tamam mı? Yani siz şuraya 9 yazdığınızda arkadaşlarım 9 çarpı 2 faktöriyel 2 faktöriyel yazdığınızda hata orada başlıyor. Çünkü rakamları aynıysa orada tekrarlı permütasyon yapmanız gerekir ama yapmıyorsunuz. Bu adamlar da sanırım aynı şekilde yapmışlar. Tamam mı? Burada sorun var mı? Anladık mı? Anladık herhalde. Evet, 15. sorudan devam ediyorum. 15. soruda şunu yapmadım mı ben ya? Sorular herhalde birbirini tekrarlamış. Ya bunları hep yaptık diye hatırlıyorum ben ama arkadaşlar. 4 ile tam öneren. Evet bu hatta.